Gece olmuştu ama yavru aslan hala oyun oynuyordu. Annesi nazikçe yaklaştı. "Hadi tatlım, uyku vakti geldi." Ama yavru aslan yerinde zıplıyor, kıkırdıyor, yatmayı reddediyordu. "Daha hiç uykum yok. Biraz daha oynayayım" dedi. Biraz daha uyun. Biraz daha derken sabah oldu. Ama o da ne? Yavru aslan gözlerini açamıyordu. Güneş parlıyor, tüm arkadaşları oyun oynuyor, nehirde su sıçratıyordu. Ama yavru aslanın başı dönüyordu. Ayakta duracak hali yoktu. "Olamaz, çok yorgunum" diye inledi. Fil, "Hadi gel oynayalım. Zebrada suya gireceğiz" dedi. Ama yavru aslan gözlerini ovuşturdu. "Hiç enerjim yok. Sadece birazcık uzansam." Ve tam yere oturduğu anda uyuyakaldı. Gün boyu uyudu. Arkadaşları oyun oynadı, kırlarda koştu. Nehirde su sıçrattı. Hatta bir gökkuşağının altında dans etti. Ama yavru aslan bunların hiçbirine katılamadı. Gece uyumayınca gündüz bütün güzel anları kaçırmıştı. Ertesi gün annesi onu sevgiyle uyandırdı. "Bu gece erken yatmaya ne dersin? O zaman sabah arkadaşlarınla birlikte oynayabilirsin," dedi. Yavru aslan göz kırptı ve gülümsedi. "Bu sefer söz. Akşam erkenden uyuyacağım." O gece yatağına uzandığında hemen uykuya daldı ve ertesi sabah dinlenmiş, mutlu ve oyunlara hazırdı.